Telefonunuzda iOS yirmi altı güncellemesi yaptıysanız ve yapmayı düşünüyorsanız bu ayarı kesinlikle kontrol etmelisiniz. Son güncellemeden sonra birçok arkadaşım ve takipçim bana ulaştı ve astronomik şekilde data kullanımı yaptı. Telefonlarına çok yüksek faturalar geldiğini söyledi. Hemen bunun sebebini söylüyorum. Eğer güncelleme yaptıysanız veya yapmayı düşünüyorsanız bile bu ayarı kontrol edin. Telefonumuzda ayarlar kısmını açıyoruz arkadaşlar. Ayarlar kısmını açtıktan sonra bakın benim telefonum hala iCloud yedeklemesini yapıyor. En üst tarafta ismimin de yer aldığı iCloud kısmına giriyoruz. Burada aşağı doğru indiğimizde hemen görüyorsunuz paketimizin olduğu iCloud kısmını tıklıyoruz. Aşağı doğru inerken iCloud yedekleme diye bir bölüm göreceksiniz. Buraya tıklıyorsunuz. Benim şu anda zaten yedeklemeyi de yapıyor. Burada önemli olan hücresel üzerinden yedekleme seçeneği güncelleme ile açılıyor. Gördüğünüz gibi yedekleme boyutunuz benimki gibi çok yüksek boyutlarda ise WiFi bağlı iken yedekleme bitmemiş olabilir. Dışarı çıktığınızda hala hücresel üzerinden yedekleme yapacaktır. Telefonunuz iCloud yedeklemesini yapmış olsa bile bir sonraki güncellemede eğer WiFi ağında değilseniz tekrardan data üzerine yedekleme yapacağı için gene astronomik faturalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Her gün yeni bir video takip etmeyi unutmayın.